Sürekli kulağım kaşınıyor. Sık sık kabuklanma oluyor. Doktora gidiyorum, mantar enfeksiyonu deniliyor. İlaç veriliyor ama bir türlü bu problemden kurtulamıyorum. Geçse bile tekrar ediyor. Bu durumda kulağınızda dış kulak yolu egzaması dediğimiz durum ortaya çıkmış olabilir. Dış kulak yolu egzamasının neden başladığını tam olarak bilmiyoruz. Genelde bazı kimyasal maddelerin tetiklediği düşünülüyor. Ama bu durumda kulakta sürekli kaşıntı, bazen kaşıdığımızda sulanma, dış kulak yolu girişinde kepeklenme gibi durumlar ortaya çıkar. Üzerine sık sık enfeksiyonlar binebilir. Mesela dış kulak yolu enfeksiyonu olursanız kulağınız kapanır, kulağınızda şiddetli ağrı olabilir. Ya da dışarıya peynir gibi ya da siyah renkli bir akıntı ortaya çıkar. Bu da mantar enfeksiyonun işareti olabilir. Genelde mantar ya da enfeksiyonlar tedavi edildikten sonra bu kaşıntı ya da sulanma şikayetleri devam eder. Peki bunun tedavisi var mı egzamanın? Elbette ki var. Dış kulak yolu egzamasını bazı ilaçlar kullanarak kontrol altında tutmak mümkün. Bu ilaçların uzun süre kullanımıyla bu kronik hastalıktan kurtularak rahat bir kulak sağlığına kavuşmak mümkündür.